2017 yılında Oumuamua, güneş sistemimiz dışından geldiği tespit edilebilen ilk yıldızlararası gök cismi olmuştu. Ancak bu cisim güneşten uzaklaştığı ve tekrar yıldız sistemimiz dışına çıktığı sırada gözlemlenmişti. Başka bir deyişle hakkında detaylı bilgi sahibi olabilmemiz için artık geç kalınmıştı. 30 Ağustos 2019 yılında ise sistemimizden geçen yeni bir yabancı cisim keşfedildi. Gennady Borisov isimli Kırımlı amatör astronom tarafından keşfedilen cisme Uluslararası Astronomi Birliği tarafından C/2019 Q4 ismi verildi. Cisim 9-10 Eylül gecesi Hawaii'deki Gemini Kuzey Teleskobu'nun çok amaçlı spektrografisiyle fotoğraflandı. Ekranda gördüğünüz çift renkli kompozit görsel aşınmanın göstergesi ve kuyruklu yıldız özelliği taşıyan bir cisim olduğunu belirgin bir şekilde gösteriyor. Daha önce gözlemlenen yıldızlararası obje Oumuamua'da bu belirgin özellikler saptanmamıştı. C/2019 Q4'ün Oumuamua'ya göre en büyük avantajı daha erken saptanmış olması. Şu an Güneş'e yakın bir pozisyonda olduğu için detaylı ve hassas gözlem yapılamıyor. Ancak izlediği hiperbolik uçuş yolu onu yaklaşık bir yıl sonra gözlem için daha uygun bir pozisyona getireceği öngörülüyor. Tahmin edebileceğiniz üzere tıpkı Oumuamua'nın bir uzaylı gemisi olduğuna dair iddiaların ortaya atılması gibi C/2019 Q4 için de aslında bir uzaylı sondası olduğu gibi magazinel spekülasyonlar ortaya atıldı. Elbette bu çok büyük bir ihtimalle gerçeği yansıtmıyor. Ancak bu cismin uzaylı aracı olmaması onun heyecan verici bir gözlem olmadığı anlamına da gelmiyor. Bu cisim uygun gözlem koşulları oluştuğunda detaylı bir şekilde inceleyebileceğimiz ilk yıldızlararası obje olabilir. Cismin nereden geldiği ve yapılacak tayf ölçümleriyle hangi maddelerden oluştuğu öğrenilebilir. Bu sayede herhangi bir araç göndermeden başka yıldız sistemlerinin yapısal özellikleriyle ilgili yeni bilgiler elde edilebilir. Bu videonun hazırlanması için yararlandığım kaynakları videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.